Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Legion'la oynayacağız. Oyuna geçmeden önce şu eklentiyi kullanacağım arkadaşlar. Bayağı merak ettim. Bunu hiç kullanmadım daha önce. Joey'in karışık kaseti yabancı cinnetten sonraki yorgunluğu orta seviyede azaltıyor. Yani gücümüz bittikten ya da kendimiz gücümüzü hani istediğimiz zaman bitirdikten sonra böyle bir bağırıyor, böyle ellerini açıyor ya. Gözlük kararıyor böyle. O anki yorgunluğu orta seviyede azaltıyor. Bunu hiç kullanmadım. Bunu deneyeceğiz. Bir diğer eklentimiz ise katil içgüdüsü işaretlenmiş. Yani gücümüzü kullanıp birisine vuruyoruz ya, ondan sonra böyle bir kalp atışı oluyor. Katil içgüdüsü devreye giriyor. O zaman katil içgüdüsü etkinken birisine vurduğum zaman, diğer kurbanlara vurduğum zaman 60 saniyede sakat durum etkisine yol açıyor. 60 saniye birbirlerini ya da kendisini iyileştiremiyor. Sakat durum etkisine yani o 60 saniyenin geçmesini beklemek zorunda. Sakat durum etkisinin geçmesini beklemek zorunda. Sonra iyileştirebilecek kendisini. Güzel bir eklenti bu da. Çok iyi bir eklenti hatta. Kırmızı eklenti gibi bir şey. Avantajlarımızda uyumsuzluk var. Aynı kişi bir ya da birden daha fazla kişi aynı jeneratör oturursa direkt bir şekilde sarı bir şekilde yanacak bize jeneratör. Güzel gidiyor bayağı çeteyle. Azabın izlerinde bir jeneratör tekmeliyoruz. Bir jeneratör tekmeledikten sonraki ne diyor? Gerilemesine duran dek veya bir kurban herhangi bir sebeple yaralanma ya da can çekişmeye başlayana dek tespit edilemez durum etkisini kullanıyoruz ve bunu 60 saniyede bir kullanabiliyoruz. Jeneratörü tekmeledikten sonra yani kalp atışımız, önümüzdeki o kırmızı ışığımız kaybolacak. Güzel bir avantaj. Cellat'ın avantajı. Diğer avantajımız kan yankısı. Yine cellat diyorum. Yine çeteyle çok güzel giden bir avantaj. Herkes yaralı olacağı için arkadaşlar bir kurban kancaya astığımızda bir kurbana diğer tüm yaralı kurbanlar 45 saniye boyunca kan kaybı ve bitkin durum etkisi altına gelecekler. Bitkin durum altı etkisine girince kum torbası atamıyorlar. Ani deparla birden fırlayamıyorlar. Kıvrak varsa pencereden atladığında hızlı bir şekilde geçemiyor. Legion'la yine güzel giden bir avantaj. Ve diğer avantaj ise kanlı kasap, biliyorsunuz bunu zaten. Birisine vurduğumuz zaman ağır yaralı veya kan kaybı durum, ağır yaralı ve kan kaybı durumu etkilerine sebep oluyor. Ağır kan kaybına daha sık kan bırakıyor yere. Kan izlerini daha rahat takip edebiliyoruz ve ağır yaralı durumda da %20 daha yavaş iyileştiriyor kendisini. Ya da birisi onu iyileştirirse, yani iyileştirmelerini yavaşlatacağız. Çok güzel bir avantaj yine Legion'a giden efsane avantajlardan bir tanesi. Ama şu eklentiyi gerçekten merak ediyorum. Joey'in karışık kaseti. O halde deneyelim. Jeneratör engelleyici bir şey koymadım. Yani çanak ya da yıkım ya da herhangi ona benzer bir şey. Artık giderse geçmiş olsun. Hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve Bedum zindanlarındayız arkadaşlar. Bedum Anaokulu. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Legion'la birlikte ilk defa kullanacağımız bu eklentimizi görelim. Var mı daha önce bu eklentiyi kullanan arkadaşlar? Yorumlara yazsınlar bakalım be. Beni kovala diyor bu galiba. Okey. Nereye gitti? Lütfen şey olduğunu söyleme. Nereye gitti lan? Aa, şey var bunda. Adını getirin. O avantajı var. Neydi o avantajın adı ya? Var ya, atladık. Dans edelim miydi? Dans edelim galiba değil mi?
<laughs> Ne oldu lan? Önüme çıktı birden serseri. Çok iyiydi. Bakalım. Aa, Discord'umuz yanıyor. Palet var mıydı orada? Güzeldi. Palet var mıydı orada bilmiyorum. Bunu alalım. Hemen o tarafa doğru gideceğiz. Bu Discord'u değiştirmişler ha. Siz söylediniz. Bayağı artık mesela şimdi hep sarı yanmayacak galiba, değil mi? Oraya doğru hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. O jeneratörü kurtarabilir miyiz acaba ya? Bakın yok sönmedi, sönmedi, tamam. Burada da birisi var. Ama bunu es geçmem gerekiyor. İçeride mi o jeneratör? İçeride galiba. Koşalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Şu bir. Şu iki. Tamam, güzel. Katil içgüdüsü, katil içgüdüsü geliyorum. İyileşmemeleri gerekiyor. İyileşmemeleri gerekiyor. Tamam, güzel. Bakalım şimdi deneyelim ne kadar şey olacak. İptal edeceğim şimdi, bakalım ne kadar bekleyecek. <laughs> Ya hiç fark görmedim ben bunda. Allah Allah. Oo, bunlar niye burada arka arkaya geldiler? Gel bakalım. Direkt yakaladım sırtından seni. Küçük. Aa, iki tane. Oo, az daha kör oluyor. İki tane kanca dip dibe mi? Aa. Bu kadar yakın spawn olurlar mıydı bunlar birbirlerine? Güzel. Kan yankıtısı da etkiye girdi. Tükenik durumdalar şu an. Tükenik. <laughs> Tükenmiş durumdalar. Bakalım nereye doğru gidiyor. Bu hangisiydi? Bu bizim ilk kastımız mıydı acaba? Galiba. Bir saniye, şu görünmezlik alalım bir tane şuradan. Hops. Bak bak, serseri görüyorsun değil mi? Burada. Hops, tamam, yakaladık, güzel. Astıktan sonra alacağım görünmezliğimi. Bir tanesi içeride galiba ama o bana flash tutamaz galiba oradan ya. Bakayım arkada mı? Tamam. Şimdi şuradan görünmezliği alıp jeneratörü tekmeleyip ona gideceğim bakalım. İşe yarayacak mı? Şunu tekmeleyeceğim, hatta şunların yanına gideyim. Bir dakika. Kaç saniyemiz vardı? Yeterince saniyemiz var mı acaba? Bakalım, belki gafil avlarız ya, yakalayabiliriz. Lütfen iyileştiriyor onu orada. Bakalım. Çıkamadım önlerine. Merhaba. <laughs> Yakaladık abi, o avantajla çalıştık. Çok iyiydi. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Çok süper oldu be. Az güzel bir build gibi yalnız ha. Beğendim. Başarılıydı. Onu da kurtardılar. Bu azabın izleri ne değiştirdiler mi ya? Sanki böyle şey değildi bu.
Bu jeneratöre dokunan yok. Birisi iyileştirdi kendini. Onu kurtardılar. Onu kurtardılarsa oraya doğru gidelim tekrar. Bu AFK <laughs> bu bana vursun da bir iyileştireyim diye bekliyor kendini. Ona yetişemeyeceğim galiba bu arada. Yetişebilir miyim? Yetişemedim. Yetişememek kötü oldu. O paleti belki kırabilirdim ama kıramadık. O birbirlerini iyileştirdiler bu arada. Güzel. Bu palete düşecek muhtemelen. Aynen. Düşsün bakalım. Bunu yakalarım. Ardından diğerini buna düşecek galiba. Kum torbası var mı acaba? Yok galiba, tamam süper. Bu biraz heyecanlı bir kurban ya. O biraz heyecan yapıyor. Flash'a gelemedi, yetişemedi yani. Aha tam da gözümün önünde abi. Legion'a da bunu yapmazsın ya. Kankam. Legion'la oynarken de bunu yapma yani. Gözünü seveyim. O çok güzeldi, çok güzeldi. Gerçekten harbi iyi de. Tebrik ediyorum. Şuraya doğru gideceğim. İlginçti. Yalnız fenerim bitti, hala kör olmadım ha. Nasıl yapacağız onu? <laughs> Feneri bitti abi adamın. Kör olmadık hala. Görünmezliği alalım tekrar. Görünmezliği alalım. Bakalım duracak mı? Beni görüyor mu acaba buradan? Beni görüyor galiba. Ah şu an görmüyorlar. Bir dakika. Ha bitti bile değil mi? Bu sanki daha kısa sürdü gibi arkadaşlar. Onu yapacağını biliyordum ya. Bana doğru gelip kum torbası atacağını biliyordum. Ah be, vuramadım. Güzeldi. Tamam oraya doğru kaçsın. Hepsi yaralı mı? Güzel. Bak alıyormuş gibi yapacağım. O buraya gelecek. Neyse. Bakalım vurabilecekler mi? Vuramadılar. Bir tanesi de arkada değil mi şu? Sağ taraftaydı. Bunda ikinci asılışı. Burada bir yerdeydi değil mi? Hems. Burayı açmayacağım. Belki şuradan önlerine çıkabilirim diye düşünüyorum. Aa, saldı. Neden? Pes ettiler. Aslında çevirebilirlerdi maçı ama oynamak istemediler gibi. Aha yukarıda birbirlerini iyileştiriyor. İyileştirsin bakalım. İyileştir iyileştirmez bir tane daha dokunabilirim. Hiç sorun değil benim için. Güzeldi. Hala burada mı bekliyor? Ops.
<laughs> Bak bak sessiz atlıyor bir de. Bir de sessiz atlaması yok. <laughs> Çok fenasınız var ya. Nasıl yavaş yavaş atlıyor görüyorsunuz değil mi? Al bakalım. Bunu da yolladık. Yukarıdaki jeni tekmeleyebiliriz. Ama şuradaki paletlerden bir kurtulalım önce. Paletlerden bir kurtulalım. Healer Hanzo. Bunu bir kere asmışız. Aha kurtardılar bile. Bir tanesi jeneratör yapıyor olabilir derken yapmıyor galiba. Bunda var mıydı kum torbası? Yok galiba. Ne patlaması o? Uyumsuzluk patlaması mı? Hayır, aşağıdaki jeni yapıyor. Aa, bu da gitmiş. Bunu yapmıyor musunuz yani şimdi? İlginç. Şimdi görünmezlikle koşalım bakalım oraya doğru. Şu aşağıdaki jeni yapıyorlar ya. Böyle görünmezliği de aldım. Hızlı bir şekilde şu aşağıya bir inip şey yapmayı... Gerçi o benim hı hı sesimi duyuyorlar şu an değil mi? Kapalı kapalı kapalı, geçiş yok. <laughs> Geçiş yok kankam. Güzel blokladım ama orada. Bir tanesi de yukarıda galiba. Ama anlayamadım ama. Oo, burası da bana kapalıymış burası da. Gel bakalım. Aa, son adam. Son adam nerede? Tepede miydi acaba son adam? İptal ettiğimde sanki daha mı hızlı ya? Anlayamadım bu arada. Aa, kapak burada mı? Aşağıda kapak. Bir dakika, kapak aşağıda. Kapak aşağıdaymış. Şansa bak. Ama kapıdan kaçabilir mi? Kapıdan kaçabilir aslında. Aa, orada gördüm. Karşı çizikleri var. Kapıdan kaçamıyor abi maalesef. Bak bu var ya. Tam var ya, sen tam fırlamasın <laughs> sen. Kapıda bekle, görüyorsunuz değil mi? Bu da güzel taktik. Bu da güzel taktik. Çok zekice oynadı. Onu çok yapıyorlar gerçi ya artık. Pencereden sanki biraz hızlı geçtim ha. Maalesef. Kanırsımla beraber yakaladım direkt. Healer Hanzo. Birisini bir kere astım galiba. Değil mi? Birisini bir kere astım. Bir kere öldü.
25K falan yaptık puan. Abi. Şu diğer avantajı var ya, sakat durum etkisine sokuyor. Ha, bunun ikinci asışımızmış. O sakat durum etkisine sokan avantaj acayip iyi ya. Çok iyi. Yani vurduktan sonra birisine o kalp atışı oluyor. Katil içgüdüsüyle birisine vurup sakatlıyorsun ya. Felaket bir şey. Felaket hem de. Bedim zindanlarını bu sefer lehimize kullandık ve kazandık. Güzel oyundu. Bakalım rank kaçmış bunlar belki. <clears throat> Biz de hala 5'e yükselemedik ha 5'ten. Kan kesici yine kullanmış bu. Kendini kanıtlayı fark ettiniz mi? Her şeyde alıyorlar artık ha kendini kanıtla. Her oyunda görüyorum yani. Eskiden bu kadar sık almıyorlardı. Hatta diyordum ki niye almıyorlar falan diye düşünüyordum yani. Artık alıyorlar ama. Güzel, değişik boyutlar yapmışlar. Diyeceğim. Ve hiddet sunandayız bu sefer de. Yamaoka Malikanesi. Hadi bakalım. Bu sefer de malikaneden devam edelim. Şu en karşı tarafa doğru gideceğim. Muhtemelen burada bir yerde spawn oldu kurbanlarımız. Bakalım. Hemen direkt birisini bulursak başlar başlamaz. Mükemmel olacak. Bize hop yandı bile, süper. Solda biri jen yapıyor. Duydunuz değil mi? Tık tık. Sesler geliyordu. Bunları hemen bıçaklamamız lazım. Bak bak abla hiç arkasına bile bakmıyor. Lütfen ani depar almayın. Aha diğeri de direkt adam pencereden fırladı ya lan. Oo çok güzeldi. Harbi iyiydi. Güzel. Hop birisi daha, bir dakika. İki kişi jende mi oturuyor? Evet. Orayı doğru gitmemiz lazım ya. Bakalım nasıl geçecek bir oyun. Çok güzel ayrıldılar ikili ikili. Biraz zor geçecek gibi duruyor şu an. Baksana bitti bile bu. Ani depar vardı bunda. Muhtemelen. Bakalım. Diğeri de orada. Diğeri de çok mantıklı bir şekilde oynadı. Çok mantıklı bir şekilde oynadı. Bu biraz mantıksız oynadı ama. Yani ben oradayken ona koşacağımı sandı gerçi de. Tamam güzel. Güzel. Bu biraz hatalı oynadı. O çok akıllıca oynadı ama. Direkt yani burada beklemek yerine orada kaçması çok iyiydi. O jeneratörü kaybettik ama. Bakalım bu bekleye dursun. Bunu tekmeledim ben değil mi? Tamam. Bu arkadan hemen bunu kurtarıp şey yapabilir. Oradaki jeneratöre gidersem. Onu kaybettiysem. Bakalım. Oradaki jeni yapıyorlar mı? İyileştirdi kendini. Koşuyorum. Güzel. Şöyle bir... Neden kum torbası attı? İlginçti. İlginç bir kum torbası. Çok iyi abi. Bu <laughs> paletleri düşürmeyi seviyor ama. Şunu tekmeleyeceğim. Oraya gideceğim. Yandı mı Discord'un ismi? Yanmadı. Tamam. Bir dakika biraz daha bekleyip görmezliği alıp mı gitsek? Tamam biraz daha beklerim. Şu an mantıklı bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ama. Hadi. Bitti mi? Bitti galiba.
Tamam, aldım görmezliği. Oraya doğru koşmamız lazım şimdi. Bir oraya bir buraya koşuyoruz. Hadi bakalım. Hop, iyileştirdiler. Tamam, süper süper süper. İyileştirdiler. Ama gücüm ama şu an duymuyor. Duyuyorlar mı beni şu an? Hadi be, şey olsaydı, kapsaydı orada güzel olurdu ya. Ama kapsaydı bana o canavini atacaktı değil mi her türlü yine? Nereye doğru? Huduni nereye gitti yine? Allah Allah. Yakalayamadım Huduni'yi arkadaşlar. Kayboldu. Bu bayağı kötü oldu işte. Bayağı kötü oldu. O tarafa doğru bir yere gitti ama. O da mı bitti? 2 tane kaldı. 3 tane mi kaldı? Bakalım. Nerede? Arka tarafa doğru gittiler. İyileştiriyorlar birbirlerini galiba orada. İyileştirecekler yani. Böyle saklayalım kendimizi. Güzeldi. Nereye fırladı? Gidiyor. Ops, buraya girerse biraz kötü olabilir. Yetişir miyim? Yetişirim abi. Yetişirim. Acımadan yetişirim hem de. Hala uyumsuzluğu yakmadılar yalnız ha. Bir yakaydılar iyiydi. Yalnız bu şu şey var ya, gücümüzün yenilenmesi. Oradaki jene yetişir miyim? Yetişemem ama deneyeceğim. Bu hani yabani cinnetten sonraki o yorgunluğu azalması, Chat'e oynayan arkadaşlar bir yazsınlar bakalım. Sanki bana hiç yorgunluğu azalmasının süresi aynı gibi gelmedi ya. Hala aynı gibi. Yani azalmıyor sanki. O da mı bitti? Eriyordu jeneratörler. Bu yaralı rushlıyor. Bu yaralı rushlıyor abi. Yaralı rushlıyorsa buna cezasını çektirmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Cody Jones. Al bakalım. Bir can mi kaldı? Bakalım neler olacak. O diğeri burada bir yerde. Onu iyileştirdi. Şuna geri kurtarmaya gidecek şimdi onu. Bir dakika, oraya bakmam lazım. Evet. Gitti bile. Vuralım bir tane. Aa, kıvrakla gitti ya. Kıvrakla gitti. Biliyordum ya, biliyordum. Sayılı günde kurtardığını biliyordum. Yani %100 emindim. Aslında onu sluglayabilir miyiz?
Nereye gitti? Şuraya doğru gitti. Jene gitmemiz lazım ya. Jeneratöre gitmemiz gerekiyor. Hangisindeler acaba? Bunda değiller. Şu en köşedeler mi acaba? Bizim uyumsuzluğumuz yanıyor mu ya? Yanmıyor. Tek mi oturuyorlar bunlar? Tek oturuyorlar galiba. Ne? Hangisi? Bir dakika. Hangi jeneratör bitti? Aa. Ha, bu bitti. Bu bitti bu arada. Güzel GG, güzel oyundu. Tek tek oturdular ya. Biliyorlar ya şey olduğunu bende. Siz söyleyin. Birisi burada. Ha, kapı açmaya çalışıyor. Uyumsuzluk olduğunu biliyorlar ya. Çok akıllıca 500 IQ bir şey yaptılar. Şuraya doğru koşalım bakalım. Bakalım neler olacak. Yetişebilecek miyim? Hadi be, tam vurdum biliyor musunuz? Tam bastım tuşa, animasyona girdi. Animasyona girmeye de iyiydi orada. Bunu asacağım. Güzeldi. Bakalım kapıyı açıyorlar mı orada? Ona bakacağım. Evet, kapıyı açıyorlar. Bu nasıl iyileştirdi ki? Ha, bu yaralı değildi değil mi? Bu yaralı değildi çünkü. Onu kaldırdılar mı? Gerçekten mi? Onu kaldırdılar. Nereye girdi? Dolaba girdi değil mi o? Yanlış görmedim ben. Evet, dolaba girdi. Son anda gördüm. Çekişmeli geçti yalnız maç ha. Bayağı çekişmeliydi. İkinci asılışı. O oradan kaçabilir ya onlar. O Quentin kesin kaçar da. Quentin kesin kaçacak çünkü son ölecek eğer kaçamazsa. Son asılışında direkt gidecek yani. Bunu şuradan biri koştu sanki. Bunun medkit'i bitmedi mi ya? Kaç kere kendini iyileştirdi bu serseri? Ne yapabiliriz? Nasıl bir oyun yapabiliriz şu an? Aa, iyileştirdi birine. Orada mı iyileştiriyorlar? Ne yapıyorlar? Çözemedim. O gitsin. Güzeldi. Bu da kaçacak. Ne tarafa doğru gidecekler? Oraya doğru mu gidecekler sizce? Bakalım. Evet, oraya doğru gidecekler. Yalnız koşarken izleri kayboluyor. Fark ettiniz mi?
Koşarken izleri kayboldu, gördünüz mü? Aa. Hadi be. GG. Güzel oyundu, güzel oyundu, GG. O da kaçtı, dördü de kaçtı. Nerede hata yaptık? Aslında fazla bir yerde hata yapmadık ya. Hızlı bitti. Yani bayağı hızlı bitirdiler. Güzel oyundu, GG. O son kaldı değil mi? O Quentin'in bir kere çoğunun ama D tukuydu değil mi? Üçüncü asılışlarıydı. Baksanıza, bak şimdi bak. Şu an yani normal olduğundaki gibi değil mi? Normaldeki gibi oluyor. Yani süresi aynı. Legion oynayanlar arkadaşlar yazsınlar bakalım yorumlara. Bana mı aynı geliyor yoksa daha mı uzun sürüyor bu? Tam hatırlayamıyorum. Fazla Legion oynamadığım için fazla hatırlayamadım. Ama sanki bana aynı gibi geldi. Sanki eklentim çalışmıyor gibi. Bilmiyorum. Çok merak ettim. Bunu kesin yazın yorumlara. Güzel oyundu. GG. Bakalım. Bakın bunlar da kendini kanıtla da yok ama yine de hızlı bitti. İçindeki güç. Dolaba o yüzden girdi. O içindeki güç vardı galiba. Kendini iyileştirin falan diye şey yaptı ama <clears throat> demir bir yerde olmadan da zor ya. Güzel oyundu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Lütfen daha fazla DBD videosunun gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.